Elektrikli park freni, araç dururken aracın tamamen hareketsiz olmasını sağlar. Motor durduğunda otomatik olarak uygulanır. Araç hareketsiz haldeyken, emniyet kemeri çıkarıldığında, sürücü kapısı açıldığında veya motor durdurulduğunda elektronik el freni otomatik olarak aracınızın hareketini kısıtlar. Gösterge tablosundaki bu mesaj ve P göstergesiyle kontaktör üzerindeki gösterge ışığı elektrikli park freninin açık olduğunu onaylar. Elektrikli park freni, araç çalıştırıldığında hızlanmayla otomatik olarak serbest bırakılır. Kontaktördeki ve gösterge tablosundaki gösterge ışıkları yanar ve ardından söner. Kasıtlı bir motor durdurma dışında herhangi bir durumda, örneğin stop etme, otomatik park freninin otomatik olarak uygulanmayacağını unutmayın. Bu nedenle manuel modu kullanmanız gerekir. Bunu yapmak için kontaktörü çekin. Kontaktör yandıktan sonra P göstergesi de yanar. Motor hala çalışırken sürücü kapısını açtığınızda ikili bir alarm sizi elektrikli park freninin uygulanmadığına dair uyarır. Bir bip sesi duyulur ve gösterge tablosunda "Park frenini uygulayın" mesajı görüntülenir. Bir eğime park ettiğinizde maksimum frenleme kuvvetini elde etmek için kontaktöre birkaç saniye basılı tutmayı unutmayın. Elektrikli park frenini manuel olarak serbest bırakmak için kontağı açın, normal şekilde fren pedalına basın ve ardından kontaktörü çalıştırın. Eyleminizi doğrulamak için gösterge tablosundaki ve kontaktördeki gösterge ışıkları söner. Son olarak aracınızdan ayrılmadan önce elektrikli park freninin doğru şekilde uygulandığını kontrol edin.